Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün beraber ee, Blox Fruit oynayacağız. Vallahi çekecek kaynağım var. Canım istedi. Sesi kapatalım. Canım istedi vallahi, çeksin geldi. Arka arkaya Minecraft çektikten sonra bir tane uzattık, o etmedi. Abi benim bir bir boss'um mu orada? Aa dur, ben bu, burayı bitirmiştim. Yok lan, ne bitirmesi, dur oğlum. Bir saniye arkadaşlar. Ha tamam, atalım atalım. Ne, ne yapacağım, atalım. Bas. Bas dayak atacaklar. Yedin lan. Bas dayak yiyeceğiz. Ya şöyle bir içim atladı. Güzelleşti. Yatın lan aşağı. Oradan geliyor valla. Allah. Aha. Bas. Yat lan aşağı. Senin işim yok. Orada. Bak şimdi taktik. Git lan. Şimdi ee, bir para katak. O parayla gidek bir, nasıl desem, adam dövek diyemişim. Gidip biraz ne yapacaktık lan biz o parayla? Gidip biraz aa, aa, aa. Ha şey yapak. Fruit alacağız. Böyle random. Ben random çok seviyorum ya. Bunu çok zor. Bir arkadaşlar bilen varsa ben de ee, birazdan göstereceğim. Göstereceğim biraz sonra. Şunu ben bir geri alayım. Zaten boş mu? Dolu. Şunu altmışa göstereyim. Burada değil lan. Oo. Çok çok fazlalar. Benim onu aşağı indirmem lazım. Bir tanesi aşağı düştü. Gelmiyorlar ki. Ölüyorlar. Oranın kıyısına kadar gelip oradan atlamak da yani.
Oğlum siz nereye iki kişi düşündünüz lan? Ha. Üçüncü geldi, dördüncü geldi tam. Bu niye öyle gitti ya? Şimdi. Sen oğlum. Orada meydanda atmaya çalışıyorlar. Sen şuna bak ya meydanda ya. Tam altında iki tane var. Ben ha şöyle. Bende rubber meyvesi var. Ben bulamadım. Bu kauçuk mu? Ya hangi meyve? Kauçuk galiba. bin iki yüz Robux'luk diye planlıyorum inşallah. İnşallah öyledir. Ona göre bir arkadaşa belki veririm. Bir de satarım. Bilmem. Koyduk valla. Şu an benim aldığım hızlı yani e, adı biraz değişik. Kullandığım adını okuyamam. Ok, adını doğrusu okuyamam diye adını okuyamadım. Adını okuyamıyorum. Okuyamadım. Oku okuyamadım. Ha. Siz an, anlaması anlama ben bir şey demiyorum ya. Türkçem yok. Anladıysanız anlamasınız ama pek şu anlık umurumda ama hayır. Lan sen de sen benim için kolay olman lazım. Zor değil. Lan hayır, sıkıntı şu. Benim için zor geliyor yani karakterim için zor geliyor. Ama benden daha güçlü. İki dostum var biliyor musun? Bir biliyor musun diyeceğim, biliyor musun diyeceğim ya. Bir şöyle gireceğim bir tane. Şılap şılap iki, iki vuruş halledeceksin. Öf. Tabi o şu an yemez de. Yemiyor. Yeminle yemiyor. Hoppa. Yat aşağı. Hop. Birader olmadı. Olmadı. <laughs> Kolay şimdi öldürün bakalım.
Yetiz. Seninle işim yok Yeti. Ee, bu hiç uğraşmayacağım. Çünkü biliyorum kesemem. Biz Yeti'ye mi daldık? Ay şansımın Yeti'ye dalmışız. Ben sence isteyerek mi Yeti'ye daldım? Dost sizce. Tabii izleyen olursa da. O farklı. <laughs> İnşallah canı dolmamıştır. Evet. Yetisi'ni ama şu an kesemem. Onu ben de biliyorum. Ama zarar verebilirim. Bas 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 bas. Yeti'ye özelliğini kullandıralım. Bunu biz kendimiz ayrı döveceğiz. Dın lan aşağı. Hadi. Şu an e, özel fruitumla dövmeye çalışıyorum. Sebebi fruit güçlendirmeye çalışıyorum. Şu fruit'un bir yeni özel gelsin de. Bir kişi daha lazım. Gel lan şimdi senle. Ha tamam, Allah'ım şükür olsun ki Yiğit peşimi bıraktı. Oh! Bir an oyun koptu ya. Bütün her şeyi bir şey basıyorum. Yat lan aşağı. Hoppa. Gelecek o, ben biliyorum. O bunun canı doldu, dolmuş. Bana mı öyle geliyor? Sanki onun canı dolmuş. O gelecek. Tam artık gelmeyecek. Geldi lan, helal. Yat lan geri. Buraya normal çıkarım da. Çıkmakla uğraşmak istemiyorum. İşime gelmiyor. Yeminle işime gelmiyor. Oha, o nasıl vuruş? Adam bir vurdu, duvara yapıştım ya. Bir kardan adam bu. Kardansın oğlum sen, kardan.
At lan aşağı. Bak bak. Ew. Ee, tamam. Güzel. Şimdi şu tam verdik değil mi? Doğru verdik. Doğru doğru. Hayır. Hayır. Bu yer neredeydi lan? Bu tarafta mıydı? Yok lan. Aa yok, yukarıda. Yollar birbirine girdi. Şu an buradan bir şey almak istiyorum da. Almak pek de işime geliyor değil ya. Ben bunu kırabilir miyim? Tekrar. Yok, yemiyor. Hmm. Ben bir uğraşır mıyım ya oraya üç saat dolanmaya? Orta kat. Burası neresi lan? Allah. Oo, çok kötü dönem işte. Ölüyorum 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 ölüyorum. Öleceğiz lan. Burada olmak istemiyorum. Döndür. Hmm. Ha, şu kauçuk mu benim elimde olan Robber? Kauçuğa çok benziyor çünkü. Ben sen kum vardı ya.
Şu an istesem şu döndür denen herifi alabiliyorum. <laughs> Herif diyoruz ya. İstesem şu bir saatliği alabilirim mesela. Ama o kadar Robux harcayacak değilim. Para sanki beleşten geliyordu, harcı, harcarım harcayabilirim falan filan diyoruz ya. Hmm. Şeye bakacağım. Satın alayım kaç Robux? Yok daha neler. Şu üçü satın alabiliyorum ikisinde. Üçünü de dost. Ben ne tarafa gidiyorum ya? Hiçbir şey satın almıyorum. Türk var mı lan? Kurban uğraşında. Hı. Geldik. Bence biraz video dışında biraz ben kasınırım. Kasınayım. İki dakika durdurayım. Fruit almak istiyorum. Hadi bakalım şuna iki kadar X P verirse mükemmel. Ya lan aldık. Oo, bu kaç kişiler? üç kişiler gibi gözüküyor. dört mü lan bunlar yoksa? dört'ü döverler. Tamam, canları az da hasarları yüksek bu elemanların. İstediği kadar güçsüz olsunlar. Yok lan öyle beleş. Kill. Aa, öldü mü? Ulan beleşe iki kat X P vermedi ya. Şans küseyim. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Şu adama nasıl söyleyebildiğini bilen var mı? Ben bilmiyorum. Bu ne? Ha, gerçekten soruyorum. Mesela bu ne? Gelelim. Etkileşim. Ha.
Hmm. Ben şimdi buna bir şey mi konuştum? Köpek lan onu. Yeminle köpek. Adam köpek değilse çok saçma. Kardan adam var. Ya da acaba kaç level? Arkadaşlar ben kısıp geleyim. Evet arkadaşlar, yeterli parayı kastım. Yani çok zor değil, iki tane görev yaptım. Hmm. Hmm. Dingo'nun arım lan burası, bir yüz elli lira vereceğim. Allah'ım inşallah benden güçlü adam var. Orada. Orada değildir. İnşallah. Adamların korkusundan alamıyorum. Yeminle ya. Adam öldürecek korkusuyla. Çünkü öyle gidiyor. Ne yapsam da gidiyor. Ee, kaplan bile çıksa gidiyor ya. Kaplan bile. İstersen dragon çıksın. Dragon dragon dinlemiyor. Öldürüyor. Devam. Evet arkadaşlar, girmeye gidiyoruz. Irmağa gidiyoruz. Evet. Bir şey demek istiyorum. Ben bunu kırabilir miyim? İçinden bile geçtim. Haydi. Oyuncu yok değil mi lan? Bak oyuncuya uğraşmak istemiyorum. Güçlerini göremiyorsun. Senden güçlü mü değil mi? İyi mi kötü mü? Bir şey yakacağım da. Tamam. Bak yok değil mi adam?
Tamam. Tamam. Aldık. Falcon. Falcon. Ha, Falcon'u biliyorum. Benim için pek de iyi değil. Yani Falcon, abartmayalım. Ne kadar Robux olabilir ki Falcon? Falcon nerede lan? Falcon aşağılardaydı. Ha, Falcon. altı yüz elli şimdiden bile azmış. Ben geleceğim arkadaşlar, sen verin bana. Evet arkadaşlar, normalde ben bunu bir oyuncuya verecektim. Veremeyeceğiz. Ondan bunu store atıyoruz. Çünkü sunucuda benden güçsüz oyuncu yok. Güçsüz oyuncu olmayınca veremiyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olursanız belki büyük seri bulurum. Size bunu veririm. Ama trade yoluyla. Trade nerede atılıyor bilmiyorum. Göstermemiz lazım. Hadi bay bay.